Dış cephelerde yüzeye bağlı boya uygulamalarını adım adım birlikte yapıyoruz. Mantolama için E P S, fileli sıva ve dekoratif kaplama uygulanmış yüzeye astar uygulaması yaparak başlıyoruz. Astar uygulamasını tamamladık, kurumaya bırakıyoruz. Astarımız kurudu. Seçtiğimiz dış cephe boyasıyla boyama işlemine geçiyoruz. Boyama işlemine geçmeden önce on beş litre boyayı bir buçuk litre suyla inceltiyoruz. İlk kat boyamızı uyguladık, kurumaya bırakıyoruz. İkinci kat boyamızı uygulayıp kurumaya bırakarak dış cephe boyama işlemlerimizi tamamlamış olduk.